Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'ye yeni bir haber düştü. Pek de önemsenmedi ama benim gözümde bu haber Türkiye'nin, Türkiye'yi yöneten A K P M H P hükümetinin Türk halkını nasıl gördüğünü, nasıl kullandığını özetleyen önemli bir perspektif sunuyor. Haber ise şu: Türkiye Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Bey, Birleşmiş Milletler Avrupa Sağlık sorumlusunu arayıp Türkiye'nin Covid hastalarına, Avrupa'nın Covid hastalarına kucak açacağı haberini verdi. Şimdi gelin birlikte bu haber ne demek? Türkiye, Türk halkını biraz nasıl görüyor ve siyasi bir araç olarak nasıl Avrupa'ya, Batılılara karşı kullanıyor? Biraz olaya yakından bakalım. Takipte kalın. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Belarus adeta Polonya'ya bir hibrit savaş açtı ve Irak'tan, Suriye'den, Türkiye'den göçmenleri, mültecileri ülkesine hava e, araçlarıyla getirtip yığıp sonra Belarus e, ve Polonya sınırından bu göçmenlerin e, Avrupa'ya akması için ilginç bir strateji başlattı. Tabii Avrupa panik yaptı, nasıl böyle bir şey olur falan diye Polonyalılar bir kurtuluş mücadelesi veriyoruz diye sınırlara yığıldı. Askerlerini, kara kuvvetlerini görevlendirdiler. Sivil protestolar şehirlerde gösterilmeye başlandı. Ama diğer tarafta da mülteciler, ya bizim yani gitmek istediğimiz yer Polonya değil, bizim Polonya'da ne işimiz var? Biz Almanya'ya gitmek istiyoruz, yolumuzu açın diye protestolar yapmaya başladı. Gördüğüm haberlerden bir tanesinde öyle zorlu, öyle kötü olaylar yaşanıyor ki on beş tane Kürt mülteci, Kuzey Iraklı mülteci bu e, yürüme sırasında, Belarus'tan Polonya'ya yürüme sırasında ormanlık alanlarda, o kadar soğuk ki o bölge zaten biliyorsunuz, donmuşlar ve adeta ölmüşler. Yani o, o soğukta donarak ölmüşler. E, çok üzücü, insani, insanın vicdanına sığmayan olaylar yaşanıyor o bölgede. Ama o bölgede e, asıl bizim ders çıkartmamız gereken konu şu: Belarus'un başındaki psikopat, e, o e, diktatör bozuntusu adam insanları, mültecileri, zor durumda olan kişileri nasıl Avrupa'ya karşı bir silah, bir hibrit savaş aracı olarak kullanıyor? Nasıl insani bir durumu Avrupa'yı istikrarsızlaşmak için kullanıyor? Ve bu diğer ülkelerde de artık ne kadar aktif olarak kullanılmaya başlanan bir olay, çok güzel özet bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu diktatörlerin baskı kurarak ülkeleri elinde tutan tiplerin, yani daha çok böyle işte emperyalistler bizi ele geçirecek falan hikayeleri anlatan bazı ülkelerin ve yönetimlerin nasıl insanları, insanlığı, bazen kendi vatandaşlarını Adeta gelişmiş ülkelere karşı silah olarak kullanıp insanlıktan nasibini almamış şekilde davranıyorlar. Bence çok güzel şekilde özet bir olay bu. Şimdi Türkiye'de bu olay, buna benzer bazı olaylar yaşandığı zaman biz kendimize bunu dokundurtamıyoruz. Ben de öyleyim doğrusunu söylemek gerekirse. Mesela birkaç yıl önce biliyorsunuz Yunanistan sınırına Türkiye göçmenleri ben serbest bırakıyorum gitsinler diye bir politika yapmıştı ve zannederim Süleyman Soylu da, Sayın İçişleri Bakanı da böyle sayı açıklamaya başlamıştı her saat. İşte on bin kişi geçti, yirmi bin kişi geçti, otuz bin kişi geçti diye. Yunanistan'da İngilizlerin, Amerikalıların dediği üzere freak out oldu. Yani bu ne lan, bu nasıl bir savaş böyle stratejisi diye hemen Avrupa Birliği'ni, Avrupa'daki müttefiklerini kendi yanına çekti. Ve sonra Türkiye'nin orada yaptığı bu provokatif hareketten dolayı, yani hiçbir anlamı olmayan, tamamen saldırgan denilebilecek hareketten dolayı Yunanistan Doğu Akdeniz'de de Batılıları yanına alma şansı elde etti. Yani Türkiye'nin anlamsız bu provokasyonundan dolayı Yunanistan adeta kendini Türkiye'nin haklı olduğu tezlerinde bile meşrulaştırmaya ve arkasına destek bulacak Batılılar cemiyetini kurmuş oldu. Şimdi burada aslında demek istediğim şu. Ne yazık ki baskıcı ülkeler arkadaşlar ekonomik olarak yavaş yavaş çökmeye başlıyorlar. Çünkü bir ülkenin yaşaması için özellikle modern dünyada dövize ihtiyacı var. Yani dolara ihtiyacı var. Küresel sistemde geçerli bir currency'ye ihtiyacı var ki ithalat yapabilsin. Çünkü kendi shit coin'ini, şey, shit currency'sini kimse almak istemiyor. Neden? Çünkü Merkez Bankası'nı siyasilerin eline verirseniz, yani Merkez Bankası globale entegre ve bağımsız bir yapıda olmazsa siyasetçiler kendi kafasına göre para basarlar istedikleri zaman ve bu para basmaları da veya işte e, dengesiz ekonomi politikaları da, faiz üzerinde yaptıkları manipülasyon falanlar da bu paranın değerini bir anda çok ciddi bir şekilde düşürebilir. Bu da ülkeye yatırım yapan yatırımcıların istemediği bir şeydir. Niye durduk yere siyasetçilerin kendi ihtirasları için adamların yaptıkları yatırımlar yüzde elli düşsün mesela? O yüzden yabancı yatırımcı hep istikrar arar. Hep dünya ile entegre, hukukun işlediği, bağımsız davranan, gerçekten bilimsel davranan, en azından dünyadaki küresel çıkarları gözetebilen e, yapılara e, güvenirler. Ne yazık ki bu diktatörlük sevdası olan ülkelerde bu şeffaflık ve istenilen bu e, entegrasyon olmadığı için siyasiler kendi davaları, kendi e, menfaatleri için istedikleri her ekonomik hareketi yaptıkları için güvenmezler ve yavaş yavaş bu ülkelerin adeta kanı çekilir. Adeta o para kurur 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 ve fakirlikten dımdızlak kalırlar. Venezuela'da da bu olay oldu. Biliyorsunuz Venezuela bir anda o kadar fakirleşti ki Güney Amerika'nın en zengin ülkesiyken sosyalist rejimle birlikte adeta halkı sadece birkaç senede halk insan başına on beş kilo kilo verdiler arkadaşlar. Şimdi konumuza dönecek olursak Belarus'un bu yaptığı olay aslında Türkiye'nin de başına biraz gelen, hafiften hissettiren ama dalga dalga daha da böyle hissettiğimiz olayları bana hatırlatmakta. Ve asıl beni korkutan şey böyle bir ortamda iktidarın kendi iktidarlığını, kendi menfaatlerini, kendi çıkarlarını, kendi parti elitlerini mutlu edebilmek ve sürdürebilmek için neleri feda edebileceği konusunda şüpheler veriyor. Yani bakın, bir tane Sağlık Bakanı'nın böyle bir ortamda Avrupa ile alakalı hastalarınızı bize gönderin diye cevap vermesi, bir talepte bulunması aslında ben vatandaşlarımı bir şekilde idare ediyorum, sorun yok. Yani bizde de vakalar var, çok da açıklamıyoruz. Bir şekilde vatandaşlar gıkını çıkartmadan rahmetli olup gidiyorlar veya iyileştiriyoruz. Ya siz Avrupalılar böyle çok bu işi yönetemiyorsunuz. Çok şeffafsınız bazı istatistiklerde. Baş edemediğiniz hastalar varsa bize gönderin. Bu olayın benzerini Afganistan'da yaşadık arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Amerika Afganistan'dan çekilmeye karar verdi. Türkiye, aa dur ya sen çekiliyorsan senin yerine ben buraları kontrol ederim. Sen hiç kendi askerlerini riske atma. Buralar zaten benim arkadaşlarım, dostlarım sayılır, Taliban falan filan. Biz bunlara kendi askerimizi, kendi milletimizi riske atıp sizin yerinize burada bekçilik yaparız talebinde bulundu. Bunun asıl sebebi Türkiye Amerika tarafından muhatap alınmıyordu. Özellikle Biden yönetimi Sayın Erdoğan'ı çok da muhatap almak istemiyordu, görüşmek istemiyordu. O yüzden Türkiye böyle bir siyasi hamleyle, sahadaki bir hamleyle siyasi bir connection kurmaya çalışıyordu Beyaz Saray yönetimiyle. Ama bunu Beyaz Saray yemedi ve istemedi. Hayır ben çekiliyorum, kimseye de muhtaç değilim deyip saçmalayarak, çok büyük risk alarak, kendi askerlerini riske atarak çekildiler ve adamlar Türkiye'nin bu kendi insanını ortaya koyarak, kendi askerini ortaya koyarak yapmaya çalıştığı hamleyi boşa çıkartmış oldu. Şimdi bu hamlelerin böyle aynı bu sağlık olayında olduğu gibi bugün bahsettiğim giderek arttığını görüyoruz. Yani ne demek istiyorum? Ne yazık ki Türkiye, Türkiye yönetimi aslında şu anki A K P, M H P yönetimi kendi vatandaşlarına minimum değer veriyor arkadaşlar. Böyle olayları Sovyetlerde vesaire de görmüştük. Bu tür böyle fakirleşen ülkelerde görürsünüz. Kendi vatandaşlarını gerçekten böyle milli yerlilikle işte anti-emperyalizme karşı koyuyoruz, çocuklarımızın geleceği için falan karşı koyuyoruz diye böyle propaganda yaparlar. Ama diğer tarafta dünyada birazcık daha önemsensinler diye, dünyada birazcık daha muhatap alınsınlar diye kendi vatandaşlarını çok ilginç şeylerde feda etmeyi göze alabilirler. Ne yazık ki Türkiye'nin verdiği imaj da birazcık bu ve bu beni gerçekten üzüyor. Bu olaylardan en önemlisi zaten şudur, ekonomik durumumuzdur. Yani Türk vatandaşı şu anda iki yüz otuz dolara aylık, iki yüz yirmi dolarlara aylık çalışırken bir Avrupalı turist veya bir Orta Doğulu turist veya bir Arap turist veya bir Amerikalı turist veya hatta Uzak Doğulu turist gelip Türkiye'de aylık beş yüz dolara, yedi yüz dolara krallar gibi yaşıyor. Krallar gibi hizmet, Türkiye'deki ucuz hizmet sektöründen hizmet alıyor. Burada da hükümet tabii turizme entegre çok ciddi büyük bir ekonomimiz olduğu için Türklerin daha çok ucuza çalışmasından hiçbir abes görmüyor. Yani sen kardeşim üç kuruş para kazanmak için gidip turistik tesislerde ayda üç yüz dolara, üç yüz elli dolara maksimum çalışmak için hayatını verirken, gençliğini verirken Avrupalı bir genç Avrupa'da, Almanya'da belki aldığı saçma sapan bir sosyal yardımla gelip aylık sosyal yardımla, hiçbir şey yapmadan aldığı sosyal yardımla gelip Türkiye'de seni krallar gibi çalıştırabiliyor, seni krallar gibi hizmet edebiliyor. Bu da aslında işte bu fakirleşme de hani hükümet bazen dolar politikasını veya ucuz Türk lirası saçmalığını böyle sanki bir mantık varmış burada gibi savunuyor ya, bunun ne kadar boş olduğunu gösteren bir örnek. Sen vatandaşlarını ucuza çalıştırırsan dünyaya entegre bir sistemdeki, Türkiye dünyaya entegre olmak zorunda. Bu kadar ithalatı olan bir ülkenin dünyaya entegre olmaması gibi bir ihtimali yok. Yani siz Birleşik Arap Emirlikleri değilsiniz. Siz Rusya'da değilsiniz. Sizin yeraltı kaynaklarınız sizi bu diktatörlük fantazilerinizi uygularken ne yazık ki finanse edemez. E, o zaman ne, ne sizi finanse edebe, ede, edebilir? Eğer ki yeraltı kaynaklarınız yoksa size e, sabit para getiren. İnsanınızı köleleştirirsiniz ve insanınızın sömürülmesinden sabit gelir elde etmeye çalışırsınız. İşte hükümetin yaptığı da birazcık bu. Bugün sağlık olayında Türk Türklerin kendi vatanında sağlık o, o, olayında öncü olmasını, öncü hizmet almasını engelleyip Avrupalılara siyasi çıkarlar için gelin biz size hizmet edelim derler. Yarın öbür gün askerinizi ön plana çıkartıp e, uluslararası konjonktörde birazcık daha muhatap e, alınması için askerinizi riske ederler. Diğer gün paranızı pul edip e, Avrupalılara gelin bizim ucuz işçiliğimizden, ucuz insanımızdan krallar gibi yaşayarak e, faydalanın diye reklam yapmaya çalışırlar. Başka bir gün ağızlarına Türk vatandaşlarının I am vaccinated diye maske yapıp Türk vatandaşlarını Turizm Bakanlığı reklamıyla yerin dibine sokarlar ve bunu da yerli ve milli politika olarak insanlara yedirmeye çalışırlar. Ne yazık ki bunu yiyen de milyonlarca insan var. İnsanlar akıllanmıyor. İnsanlar bu kadar vatandaşlık haklarının, Türklük bilincinin, Türkiye vatandaşı olmanın yerin dibine sokulduğu bir ortamda hala bu işlerin yerli milli fantazilerle yapıldığına inanıyorlar. Hayır arkadaşlar, burada yapılan her şey hükümetin kendi çıkarlarını, kendi partili elitlerinin <laughs> çıkarlarını korumak içindir. Bence birazcık akıllı olmak lazım. Bu tür olaylara dikkat etmek lazım. Bu tür tuzaklara düşmemek lazım. Türkiye bu şeyleri yaşayan ilk ülke değil, daha önce söylediğim gibi. Bu şeyleri yaşamış, daha önce yaşamış onlarca ülke var. Günümüzde de yaşayan onlarca ülke var. Burada bizim yapmamız gereken gerçekten samimi bir şekilde Avrupa, Batı medeniyetinin ortaya koyduğu bazı tezlere tekrardan e, inanmak, tekrardan bunları keşfetmek. Amerika'yı tekrardan keşfetmiş olacağız ama keşfetmemiz lazım. En azından bugün geldiğimiz noktadan bir ders çıkartabilirsek gelecekte çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği biraz daha iyi olabilir belki. Eğer ki böyle gitmeye devam edersek bugün Türkiye Cumhuriyetlere bakın. Kazakistan'dan tutun Türkmenistan'a, Azerbaycan'a kadar ne halde olduklarını görürsünüz. Oradaki vatandaşların daha bir iki seneye kadar Türkiye'ye gelip yüz, iki yüz, üç yüz dolarları nasıl köle gibi çalışmaya çalıştığını, orada para biriktirmeye çalıştığını ve ülkesine gidip iyi bir şekilde yaşamaya çalıştığını görüyorsunuz. Türkiye zaten Avrupa karşısında ne yazık ki böyle bir ülkeydi. Son yirmi senede biraz toparlanır gibi olmuştu. Ama bugün geldiğimiz noktada da tekrardan bu Türkiye Cumhuriyetlerle neredeyse aynı seviyeye ekonomik olarak geriledik. Eğer ki biraz kafamızı toplarla, topla, toplarsak yani en azından beş altı senede eski seviyemizin yanına yaklaşırız. Belki yirmi senede tekrardan ayağa kalkmaya çalışan, kalkmış imajı veren bir ülkeye dönüşürüz. Evet sevgili dostlarım, umarım bu konuda spesifik olarak size düşüncelerimi anlatabilmişimdir. Böyle siyasi konuları konuşuyoruz, bazen kripto paraları konuşuyoruz, bazen teknolojileri, bazen yazılımı ve bu kanalda insanların kafasını açabilmek için, fikir alışverişi yapabilmek için dünyadan, yerel siyasetten, yerel gündemden bazen böyle konuşmalar yapıyoruz. Hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenin, kanala da abone olun ki bu tür videolarla samimiyetimizi giderek arttıralım. Sevgiler, saygılar.
I wonder if you know how that is in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.